Az önce tam evden çıkarken bizim alt komşu taşınıyor ve o evi boşalttılar. O eve bakmaya gittik. Aslında çok ama ev boş. Yani eşyasız. Eşyasız ev tutmak biraz mantıksız. Fiyatı da bilmiyoruz. Bunlar asla o sırada fiyatı söylememek gibi bir huyu var. Yani ne kadar saçma. Orada niye söylemiyorlar aşkım orada fiyatı bize? Yani çok saçma yani. Türkiye'de mesela söyler orada, anladın mı? Evi gezmişsin, görmüşsün o sırada.
Bilmiyorum ki. Ha?
Nereye gittik söylemek ister misin?
Biz British Museum'a gidiyoruz.
Çok ses var şu an biliyorum ama o kadar güzel bir yere krep yemeye geldik ki size göstereceğim birazdan. Çok güzel, çok heyecanlıyım. Geçen gün geldim buraya. Yemekten hiçbir şey çekemedim. Ben krep çok severim ve gerçekten Londra'nın en güzel mekanı bu. Çok
Fotoğraf mı çekiyorsun? Ha?
Video. Mutlu musun?
O zaman gülümseyeyim birazcık. Somurtmayayım.
Kötü bir şey değil değil mi senin için? Yersin bunu.
Çok güzel görünüyor aşkım.
Peynir ve domates yani.
Aşırı güzel görünüyor şu anda. Hatta seninki de çok güzel görünüyor ha.
Benimkinde de şu an yemeyeceğim bir tek aubergine'le olive var yani. Kasap.
Olivleri yerim bu arada. Aubergine yemem bir tek.
E, olivi niye kendikinden çıkarttırdın o zaman?
Hiçbir fikrim yok. Çok da güzel, canım çekti şimdi olive.
O kadar güzel ki kafayı yiyeceğim şu an.
Bayıldım.
Exhibited.
Evet, duymuştum. Bu aslanlar British Museum'un hemen girişindeki aslanlar Türkiye'den getirildi. İşte insanın işte şunlar benim olsa ne olur diye düşünmeden edemiyor.
Tam bir hazine. Evet. Değil mi?
Ya gerçekten çok orijinal.
Evet.
Bir Harry Potter'ın şeyi satrancı bir de.
Şaka gibi. bin iki yüzler ya.
İnsanlar bin iki yüzlerde satranç oynamış. Biz iki bin yirmi ikide satranç oynamıyoruz.
Nasıl oynamıyoruz? Niye oynamayalım ya?
Oynamıyoruz.
Oynayabiliriz ama.
Ama oynamıyoruz.
Bilmediğimiz anlamına gelmiyor sonuçta yani.
<laughs> Ama oynamıyoruz.
Yine adam ama sen öyle bir söylüyorsun dolayı sana belki daha mantıklı geliyor ama bana böyle çok saçma geliyor.
Mantıklı gelmeyen, saçma gelen şey ne?
Mantıklı ve saçma gelen şey şu. Abi şu anda çok hızlı ilerliyor teknoloji ya.
O zamanlar tabii çok daha yavaş ilerliyor.
Ne kadar yavaş ilerlemiş değil mi? Yani şimdi aradaki farka bakıyorsun. iki yüz yıl geçmiş aradan, e, birinde porselen olan şeyin üstüne bir şeyler çizmişler mesela. iki yüz yılda anca üstüne bir şeyler çizmeyi becerebilmişler yani. Hani o, o iki yüz yılda
Ama çok şey, çok geniş bir pencereden bakma şu an. Sadece o değil aslında yani.
şimdi tabii ki ama ha, yani şu anda düşün bak.
Ama tabii ki şu anki teknolojiye göre daha yavaş ilerliyor. İslam'a girdik bu arada.
İslam'a girdik görüyorum.
Hadi hayırlısı.
Yani İslam'a girdik.
İslam'a girdik. Bak Hacivat Karagöz. Bunların Bursa'dan çalınma ihtimali hemen bakalım. Geçen gün benim İngilizce hocam, kendisi İngiliz. İngilizce hocamın ve acayip sallıyor İngilizlere. Yani British Museum'da işte Türkiye'den çok çalınma şeyler var falan diyor, biliyor musun?
Ne diyor?
Ee, İngilizce hocam.
Hı hı.
İşte British Museum'da her şey işte birilerinden çalınma. Hatta bana döndü orada. Türkiye'den de çok fazla e, çalınan şey var.
Kızacağım şimdi ama ona yani. Kızacağım şimdi.
Şey, şey demiş. Ama dedi senin bir arkadaşın vardı dedi. E, kıvırcık saçlı dedi. Senden bahsediyor.
Hı.
O şey dedi dedi. Bilmiyorum tabii doğru mu bilmiyorum dedi. Hani onun söylemesi, hani bir Türk'ün söylemesi bu sadece dedi. Hani şey tarzında bir şeyler <laughs> demişler. Hani en azından British Museum'da daha güvende. Bizim ülkemizde olmaz.
Ha, ama onu diyecektim, onu diyecektim. Ya bizim Türk ülkemizdeki tarihi eserlerin durumu belli. Satılıyor, çalınıyor. Yani en azından burada adamlar çalmış da iyi bir amaç için çalmışlar. Yani sergiliyorlar, gelip görebiliyorsun yani bedavaya.
Aynen. Ben de öyle dedim. Yok dedim, doğru söylemiş.
Bedavaya abi, bedavaya. Bak girdim.
Geziyorum şu anda, görüyorum bütün tarihi yani.
Ya tabii Türkiye'de kim bilir başına ne gelecekti yani şimdi arkadaşlar doğruya doğru.
Türkiye'de kaç tane bedava? Öyle yani. Kimse kusura bakmasın. Türkiye'de kaç tane bedava bu şekilde her şeyi görebileceğiniz, bütün dünyanın tarihini görebileceğiniz kaç tane müze var?
Ha, doğrusunu düşüneceksek doğrusu evet tabii ki Türkiye'nin tarihiyle alakalı şeyler Türkiye'de kalmalı ama kalıp korunmalı.
Evet.
Atıyorum bir müzelerinde ciddi anlamda korunmalı ama çok da çalınma ya çok da fazla şey değilim çünkü Osmanlı da direkt hediye adı altında bir dünya şey verdi yani diğer ülkelere, diğer devletlere.
Evet. Her her ülkenin çalma değil bu ya.
Sad but true guys. Be honest. Nereye giriyoruz? Bir pat diye İslam'dayız. Şu an Roman Britanya'nın
Şey, e tamam hepsi aynı katta ya. Şimdi şeye girdik şu anda. Eski Avrupa. Çeken bir şey var mı diye bakıyorum da. Mesela şurada bak kazma kürekler. Bunlar benim çok dikkatimi çeken.
kazma kürek mi? Gerçekten ilgini çeken şey bu mu, kazma kürek?
Tam da yani her şeyin başı kazma kürek sonuçta ya.
Her şeyin başı ateş. Ateş bulunduktan sonra her şey çok hızlı gelişti aşkım. Ateş bulunmadan önce
Tam da ateşi nasıl buldular? Ateşi neden buldular?
kazma kürekle buldu.
Ha?
Kazma.
Ateşi ilk yemek yapmak için mi buldular yoksa başka bir şey için mi?
İlk kelimeler falan nasıl çıkmış değil mi? Düşünsene. Gerçekten şu an yine kültür dolu, seviyeli bir conversation içerisindeyiz.
Ha.
Ama gerçekten ben bu ilk kelimelerin, sorry darling, ilk kelimelerin çıkışlarını merak ediyorum. Pişirmek, pişirmek nasıl çıktı mesela ilk? Neden böyle bir şey dendi pişirmek?
Pişirmek, pişirmek olarak çıkmadı da böyle yani. İlk, ilk dillere dönmemiz lazım o zaman yani.
İşte yani ilk neydi? Ya nasıl kelime çıkarıyorsun?
Ya adam şöyle düşünsene bak şöyle yaptı demek ki. Belki de şöyle yaptı. Buldu ateşi, tamam mı? Yandı ateş mesela. Yanlışlıkla buldu belki de. Şöyle yaptı.
Taşları sürterken oldu.
Bir şey oldu. Ha, bir şey oldu. Ateş çıktı. Ona dedi ki mesela huha dedi mesela. <laughs> İlk dilde huha ateş demek mesela. Bu da bu bir alt bilgi olarak aklınızda bulunsun yani.
Bilmiyorsanız öğrenin böyle şeyleri. Cahiller.
Bak huha.
Cahil cahil yaşamayın arkadaşlar.
Abi cahil cahil yaşamayın abi. Bunları bilin yani. Gelin burada e, British Museum'da gezin.
Huha ilk. Aa aşkım burayı hatırlıyorum. Burada senin fotoğrafın var. Bak senin dövmen.
Şöyle yapayım bu sefer de. Aa şuna bak.
<laughs> Instagram fotoğrafçılarının ne kadar fake olduğunu <laughs> görüyoruz burada.
Abi mesela çok tuhaf, anladın mı? Kimse demesin ki bana adamlar çalmışlar. Abi adamlar çalmamışlar. Yani adamlar saklamışlar. Kemik lan bunlar.
Adamlar çalıyorlar da hayatım. Şimdi bunu inkar etmenin bir anlamı yok. Fakat koruyorlar da yani. Bu da bir gerçek.
Bir şey soracağım. Çalıyorlarsa hırsızlıktır. Hırsızlıksa gerçek sahipleri geri alabilir.
Alamaz.
Niye alamaz?
Ee, ispatlayamaz.
Heh, o zaman çalmış da olmaz yani.
Ya şimdi çalmış oluyor. Şimdi burada İngiliz sempatizanlığı yapma ya.
Sus bakalım, bana kimse, kimse İngilizlere laf atamaz benim yanımda.
Ay ben atarım.
Kimse atamaz, kusura bakma.
Yani İngilizler bile farkında ya çaldıklarının. Bırak Allah aşkına.
Öf, cahil İngiliz o senin öğretmenin.
<laughs>
<laughs>
Bunu keserim ya.
Kes kes ya, durduk yere bir de.
Durduk yere linçlenmeyelim. Çok komik bir espri yaptım arkadaşlar ama keseceğim. Yani British Museum'un ortasında <laughs> diye kahkaha attıran nereye geldik? Niye bu kadar kalabalık burası?
Burası. Başlattım.
Bak böyle şeylerin, böyle teknolojilerin köpeği.
Aşırı iyiymiş yalnız. Daha hayır neyi?
Şu an konuya hiçbir şey yapmıyor. Gimbal kendi kendine dönüyor. Bak böyle teknolojilerin gerçekten aşığıyım ya. Çünkü iki saattir şöyle dönüyorum, böyle dönüyorum. Kendi kendini toparlayamıyor yüzümü takip etmediği için. Oha bu ne? Çok güzel saatler var. Bu ne? Bir şey diyeceğim de yani insan da bunları çalmadan duramaz. Haklısınız çalmakta.
Çok var ince.
Ya şöyle müzelerin e, gift shoplarından sorry. Bir şeyler bakmaya bayılıyorum. Para tuzağı ama olsun.
Hayır, müzeden bir şey almak da çok saçma değil mi yani?
Neden?
Pahalıdır. Türk mantığıyla düşünüyorum. <laughs> Geçirirler yani.
Şu ne?
Al mesela bir tane demir parça.
Oha iki yüz elli pound.
Evet, iki yüz elli bir e, gezi yaptık. Christoph Kolomb, e, Kolomb'un Amerika'yı keşfetmeden önce yaşadığı bir tarihi bir olayı anlatayım mı size?
Hı.
Çok az bilinen bir olay.
Al bakalım. Buraya gelme kameranın önüne.
Şimdi Kristof Kolomb e, bir mürettebat topluyor. İşte gemiye atlıyorlar, yola çıkıyorlar. Ondan sonra gemide teknik bir arıza çıkıyor e, açıklardayken. Jamaika'ya e, demir atmak zorunda kalıyorlar.
Okey.
Jamaika'ya demir atıyorlar. Ondan sonra oradaki yerlilere e, işte mürettebatı, oradaki gemideki teknik problemi giderene kadar mürettebat'a hani yemek bilmem ne falan filan e, sağlamaları için yerlilerden yardım istiyor. Kristof Kolomb gidiyor, konuşuyor onlarla.
Yağmalıyor yani.
Hayır hayır. Konuşuyor yerlilerle, onlara yemek sağlamasını istiyor.
<laughs> Okey.
Hani herhalde para, artık bilmiyorum para veriyor mu vermiyor mu. Önemli değil, neyse.
Bence yağmalıyordur. E?
Konu oraya geliyor zaten. Bir saniye beklersen.
Ha tamam.
Ondan sonra bu mürettebat, bu işler uzuyor. Ee, teknik problemin giderilmediğini fark ediyor Jamaika'nın yerli halkı.
Okey.
Ondan sonra diyorlar ki e, bu yerli halk, yani bu niye bitmedi hala falan. Yerli halk e, fark ediyor ki bu yer, şeyler, mürettebat bilerek e, gemiyi onarmamaya başlamışlar. Çünkü artık yerlilerin işte giriyorlar, e, eşyalarını kullanıyorlar. Yani bayağı böyle yağmalıyorlar artık yani yerli halkı ve yerli halk bundan çok rahatsız olmaya başlamış. Ondan sonra yerli halk bütün bu yardımları bilmem neleri kesmiş. Bu teknik problemin giderilmesinde de işçi gücü de sağlıyormuş bu arada Jamaika halkı, yerli halkı o sırada bu gemiye.
Hı.
Hepsini kesmiş, tamam mı? Ondan sonra Kristof Kolomb durmuş düşünmüş. Başka türlü yapamaz. Yemek yok. Şey yok. E, teknik problemi de gideremiyorlar. Gidemiyorlar, çıkamıyorlar oradan. Bir şekilde bu problemi çözmesi lazım. Burada işte cahiliyet ve bilim insanının arasındaki fark devreye giriyor.
Nasıl?
Kristof Kolomb düşünürken nasıl yapsak, nasıl yapsak, nasıl yerlileri ikna edebiliriz diye bir gün sonra ay tutulması olduğunu fark ediyor. Ee, gidiyor yerli halkın şeyiyle, e, ne diyorlar ona işte şef mi artık neyse yani başkanı, <laughs> başkanıyla, ağ-, ağalarıyla, <laughs> C E O'suyla gidiyor bir konuşma yapıyor.
Muhtar, başkan, C E O'su.
Diyor ki siz diyor bize, e, biz kutsal bir görevdeyiz şu anda. Siz bize işte yardımı kestiniz. Bu yüzden ben Tanrı'yla görüştüm, konuştum. Tanrı size şu anda çok kızgın. Bize yardım etmediğiniz için ayı kanla kaplayacak.
Yarın.
Yarın şu saatte ay kanla kaplanacak sizin yüzünüzden diyor.
Şakal. Hı.
Ondan sonra ya-, ay tutulması zamanı geliyor. Tabii ay tutulmasından dolayı ay böyle kırmızı gibi görünüyor ve tabii Jamaika halkı çıldırıyor, yerli halk deliriyor. İşte hemen koşa koşa gidiyorlar geminin oraya, yağdırıyorlar bir sürü yemekler bilmem neler falan filan. Tabii biliyor ki Kristof Kolomb ay tutulma süresi iki saat. O sırada işte yemekler yağıyor, bilmem neler yağıyor, buna yardım etmeye çalışıyorlar falan filan. Ondan sonra Kristof Kolomb tam böyle iki saatin bitmesine yakın diyor ki şefe, başkana, C E O'ya. <laughs> Gidiyor, tamam diyor, ben diyor konuşacağım diyor, şimdi birazdan diyor kaldıracak ayın üstündeki bu etkiyi diyor. Gidiyor ondan sonra. <laughs>
Gerçekten şöyle bir anekdot girmek istiyorum. Dünya o zamandan bu zamana hiç değişmemiş.
Evet, gerçekten öyle. Evet, gerçekten öyle. O yüzden anlatıyorum bu hikayeyi. Şu anda hala aynı, e, şekilde birileri birilerini, e, böyle etkiliyor.
Böyle etkiliyor.
Aynı, aynı yani hiçbir şey değişmedi yani.
Tamam, mesaj verme kısmını bırakalım.
Evet.
Okey.
Ondan sonra işte, e, iki saat bitiyor. O sırada da ay tutulması geçiyor. Jamaika halkı çıldırıyor falan filan, deliriyorlar. Ondan sonra işte köleleşiyorlar. E, Kristof Kolomb ne derse yapmaya başlıyorlar ve burada da işte ana fikir bilim arkadaşlar, bilim ve bilim lütfen. Bilim arkadaşlar, bilim ve bilim lütfen.
Bu videonun konusunun ne olacağı ortaya çıktı.
Oğlum British Museum'da tabii ki de bilimle alakalı bir şeyler de konuşacağız yani arada.
Kristof Kolomb'un
İnsanları nasıl köleleştirdiğiyle.
zekasıyla neler yaptığını.
Evet. Şimdi peki yorumlara yazın. Burada suçlu olan Kristof Kolomb mu, Jamaika halkı mı?
Ya Jamaika halkını şu anki şeyle değerlendiremezsin ama o zamanki cahillik, gerçi şu anda aynı cahiliyet var.
İşte o yüzden. Hı.
Yani şu anda da biri bir şey dediğinde
Sorgulayamadan, sorgulamadan.
İşte o yüzden kızıyorum bazı şeylere. O anki, yani yıllar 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 öncesinden bahsediyoruz. O anki halk tabii ki böyle bir şey dendiğinde ve böyle bir şey gördüğünde şok olur. Ay tutulması ne, güneş tutulması ne, doğayla alakalı bilimsel hiçbir şey bilinmiyor.
Çünkü
Doğal olarak böyle şeylere inanması normal o halkın.
çok normal. Ben kızamam.
O yüzden o halkı eleştirmiyorum. Ama şu an arkadaşlar Şunların çıkarılması falan ne kadar zor.
Aşkım peki o benim iki bin on sekizde çektiğimiz fotoğraf sende duruyor mu hala?
Yani uğraşırsam bulabilirim aşkım.
Bul onu. Instagram'da şöyle story paylaşayım. iki bin on sekiz iki bin yirmi iki diye yani.
Tabii ki bulabilirim.
Onu yapalım.
Belirli bir ücret karşılığında.
Tamam, kabul.
Arşivime bakarım.
Belirli bir ücreti ben belirledim sürece hiçbir problem yok.
Belirli ücreti ben belirlerim. Belirli ücreti ben belirlediğim sürece arşivime bakar bulurum o fotoğrafı.
Belirli ücreti belirli ücreti Tuğçe belirlesin diyenler beğensin, belirli ücreti Koray beğensin, şey belirlesin diyenler yorum atsın.
Belirlesin.
Hadi.
Ne fark eder A Q diyenler ikisini de yapsın.
Aynen.
Ne fark eder A Q yazıyorum.
Uzatmasam mı acaba?
<laughs> Bunu uzatıyorum ya.
Aynen. Mezopotamya, hadi gel. Ancient, ancient.
Medeniyetin doğuşu. Dıp dırırıp dırıp. Şu an medeniyetin doğuşundayız.
Geçtik, doğduk şu an zaten.
Şu an medeniyet doğdu arkadaşlar.
E zaten buradaydık lan demin.
Ha, med-
Güzel belalarını. Egyptian royal jewelry is extremely rare. Bu. Sikerim böyle extremely rare olan eşyayı. <laughs> Bunu ben evde yaparım şu anda. <laughs>
<laughs> Hiç de extreme rare olmaz yani.
Hiç de rare bir şey değil yani. Bunu bir ben bakırcıdan bakır alıp iki kıvırıp <laughs> şu anda hiç extremely rare bir durum yok yani.
Aşkım cahil cahil konuşmasın. Biz yine aynı yere gidiyoruz. Bak sıkıştık kaldık burada. Ben bu duyguyu hatırlıyorum çünkü biz Türkiye şey Türkiye'den ilk şey olarak gelişimizde de aynı şeyi yaşadık, biliyor musun?
Bir döngüye mi girdik şu anda? <laughs> Bak neden yaşıyoruz bunu biliyor musun?
Bak sıkıştık kaldık Mısır'ın içinde.
Çünkü bak gel gel gel.
Bence şu tarafa gideceğiz.
Gel.
Düz doğru.
Ha?
Beni geriyorsun şu an. Sadece sallanıyor. Çünkü altı oval.
Tamam da herhangi bir hava etkileşimi yok orada, herhangi bir fiziksel temas yok. Nasıl kendi kendine sallanabilir yani?
Ne oldu lan, bu niye dönüyor şu an? Bak da burada bir şey var.
Burada bir şey var aşkım, ben sana söyleyeyim. Burada ancient spirits.
Aa.
Evet, hepsi hepsi arkadaki de.
Bak sallanıyor. Aa, diğeri de sallanıyor. Aşkım hayır. Buraya havalandırma tabii ki vardır.
Havalandırma mı var lan yoksa?
Çok gerildim şu an.
Hayır.
Beni gerdin şu an. İkisi de sallanıyor.
Ha, havalandırma niye olsun ki bunun içinde?
Havalandırmadan ziyade şu yerlere vurdukça, basıldıkça illaki bir titreşim oluyordur.
Ama onu sallandıracak kadar titreştirir mi ya?
Evet, çünkü onun altı sağlam değil direkt.
Ben de beni rahatsız etmez. Hiç de bir şey. Bu çok güzel bir şey değil mi aşkım?
Evet, gerçekten çok böyle saçma sapan şeyleri
Değil mi? Hiç kimsenin, evet, hiç kimsenin bilmesini istemediğim şeyleri mesela sen bilebiliyorsun.
ve hiç rahatsız etmiyor değil mi?
Hiç rahatsız etmez.
Beni de.
Çok güzel. Bunlar
True love diyebilir miyiz?
evet, niye deneyelim?
Sanırım bitti bu kadar. Çünkü çoğu yeri kapalı. Eminiz değil mi aşkım? Şuradan bir harita alıp da bakabiliriz. Yani bitti sanırım. Çünkü gezecek.
Bitti çünkü şöyle, aynen açık olanları gezdik şu anda.
Türk İslam'a yine giremedik sanırım. Yani İslam vardı ama Türk yoktu yani.
Türk İslam, Türk İslam diye ayırdıklarına emin misin? Var mı öyle bir yer?
Neyse.
Yani şeyde görmedim çünkü haritada görmedim yani. Bir daha bir bakayım.
Bir tane map var.
Bir daha bir bakalım. Ya şurada map'in büyüğü var işte aşkım.
Ee, bak şu insanlar alıyor bakıyor, görüyor musun? Neyse çoğu yeri kapalı. Bakımda falan herhalde, bilmiyorum. Öyle bu kadar gezdik. Aa bak bu da. Bu da bizimle.
Ha? Bir şey soracağım. Bu ne demek?
Ee, şey vardır burada da.
Ha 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 ha.
Hatırlıyor musun? Oxford'da girdiğimiz yerde vardı.
Oxford'da takmıştık. Evet evet evet. evet. Okey, okey.
Kulaklıkla anlatıyor. Bu da çok güzel bir şey bu arada. Ama işte İngilizce.
Ha?
Çok güzel bir rehberlik yöntemi yani. Tek tek bakıyorsun, numarasına girip oradaki story'yi dinliyorsun. İlk sırt mı kaşıyıcısı? Şimdi yani Greeklerin ya da Romalıların böyle bir derdi olduğunu zannetmiyorum.
Şu sırt kaşıyıcısı değil mi?
<laughs>
Aslında hayal gücü geniş insanların delilikleriyle gelişiyor bütün her şey. Tarih dediğin şey böyle oluşuyor. Şimdi düşün bak. Kral üçüncü George. Bilmem ne böyle astronomi, Pasifik'i keşfetme şeyi, cesareti ve işte isteği, astronomiye ilgisi, bilmem nesi. Mesela bir sürü Pasifik Okyanusu'yla alakalı bir sürü gelişmeye sebebiyet vermiş. Kral üçüncü George, Kral üçüncü George'un böyle bir hayali olmasaydı belki de bu kadar hızlı gelişmeyecekti o sıra o.
Tabii ki insanların, tabii ki canım, birileri hayal kuruyor ve
Eğer gücü varsa o sırada o hayalin peşinden gidecek. O hayalin peşinden gidip bir şeylerin gelişmesine sebep oluyor aslında.
çok güzel, bayılıyorum bu sırt oyunlarına.
Anatolian Urartu olarak başlıyor. Hiç de kapalı değilmiş. Sadece biz görmemişiz. Bu da şey, ilk vantilatör. <laughs> Şaka şaka. Böyle bir şey nasıl yazabilirler ya?
İlk oldu.
Aklım almıyor yani.
Düşünsene.
Şunun üstüne şunu nasıl yazabiliyorlar?
Bak. Şunu çek.
Yani gözükmüyor yüksek ihtimal arkadaşlar, göremiyorsunuz ama bunun üzerine hep yazılar var. Burada bir gittikçe boşalıyor. Müze kapanıyor olabilir mi? Saat kaç?
Kapanıyor olabilir aşkım. Saat beşe on var. beşte kapanıyor olabilir.
<gasps> Düşünsene aşkım, müzede bir gece. Okay, thank you.
The museum is closed.
Ya müzede bir gece yaşar. British Museum gezimiz böyleydi. Bence her yeri yine gezmediğimizi düşünüyorum. Çünkü biraz oyalandık bir yerler kapalı diye ve şey oldu. Kovulduk yani. Şey, müze kapalı. Öpüyorum sizi.